İzmit'te sokak atları. İzmit'te çöp krizi yaşanıyor. Sokaklarda atlar başıboş. Başıboş kontrolsüz gezen atlar yüzünden çöpler sokaklara saçıldı. İzmit sokakları çöp içinde. Görüntülerin adresi İzmit Yenişehir Mahallesi Atakan Sokak. Vatandaş defalarca İzmit Belediyesi'ni aradığını söylüyor. Atlar gece gündüz sokaktalar. Vatandaş sürekli çözüm olmayan cevaplarla geçiştiriliyor. Vatandaş, defalarca İzmit Belediyesi ve zabıta ekipleriyle görüşse de çözüm hala bulunamadı. Vatandaş isyan etti. Vatandaş bu görüntülerden şikayetçi. Ne yolda yürüyebiliyor ne de araçlarıyla güvenli bir şekilde geçebiliyor. Vatandaş İzmit Belediyesi'nden çözüm bekliyor.